Bugün sizlerle gölgelerde yürütülen, tek bir tuşla koca bir şehri dize getirebilecek bir savaşı konuşacağız. Ama bu savaş bombalarla ya da mermilerle yapılmıyor. Hayır, kodlarla ve mutlak bir sessizlikle yürütülüyor. Şöyle bir anlığına hayal edelim mi? Evdesiniz, belki akşam yemeği yiyorsunuz, ışıklar açık ve aniden pıt, her şey kesiliyor. Zifiri karanlık ve tam bir sessizlik. O anda şehrin öbür ucundaki bir hastanede hayat destek ünitesi susuyor. Acil yardım hatları cevap vermiyor. Şehrin o alıştığımız uğultusu var ya, işte o yerini korkutucu bir yalnızlığa bırakıyor. Sevdiklerinize ulaşmaya çalışıyorsunuz ama nafile. Yardım çağıramıyorsunuz. Dış dünya ile aranızdaki o görünmez bağ bir anda kopmuş durumda. Çünkü bu bir fırtına değil, bir arıza değil. Bu binlerce kilometre öteden gönderilmiş görünmez bir silahın işi. Evet, yanlış duymadınız. Tek bir satır kodun. Peki, gelin şimdi bu senaryonun içine daha derinlemesine dalalım. Çünkü bu anlattığım bir bilim kurgu filmi sahnesi değil. Bu gerçekten yaşanmış bir olayın ta kendisi. Tarih Aralık 2015. Yer, Ukrayna'nın o dondurucu soğuğu. Bir grup bilgisayar korsanı, o kış gecesi tarihin belki de en cüretkar siber saldırılarından birini başlattı. Sonuç ne mi oldu? İnanılmaz ama gerçek. Tek bir fare tıklamasıyla tam 230 bin sivil kışın en sert zamanında elektriksiz kaldı. Bu tarihe hackerların sebep olduğu ilk büyük elektrik kesintisi olarak geçti. Saldırının detayları ise işi daha da korkutucu bir hale getiriyor. Tam 6 saat boyunca bütün bir bölge adeta felç oldu. Bankalar, havalimanları, tren istasyonları hepsi durdu. Ama işin en tüyler ürpertici anı neydi biliyor musunuz? Saldırganlar sadece sistemi kapatmakla kalmadı, sistem operatörlerinin ekranlarında fare imleçlerini kendileri hareket ettirerek onlarla resmen alay ettiler. Bu bir saldırıdan çok siber savaş çağının resmi ilanı gibiydi. Peki bu makinedeki hayaletler, yani bu görünmez silahlar nasıl ortaya çıktı? Nasıl bu kadar güçlendi? Gelin şimdi biraz geçmişe gidelim çünkü bu saldırı buzdağının sadece görünen yüzüydü. Şu zaman çizelgesine bir bakın, devletlerin desteklediği saldırıların ne kadar hızlı tırmandığını net bir şekilde gösteriyor. Her şey 2010'da Stuxnet ile başladı ve topu topu 7 yıl içinde tüm dünyayı sarsan küresel saldırılara dönüştü. İşte bütün meselenin kilitlendiği nokta da burası. Stuxnet, dünyanın ilk gerçek siber silahıydı. Görevi neydi biliyor musunuz? İran'ın nükleer santrifüjlerine sızıp onları kontrol dışı bir hızda döndürerek içeriden paramparça etmek. Yani ilk defa bir kod satırı fiziksel bir makineyi yok etmişti.
Sonra sahneye NotPetya çıktı. Küçücük bir kötü amaçlı yazılımın küresel ekonomiye maliyeti ne olabilir ki? Cevap veriyorum, 10 milyar dolardan fazla. Düşünün, hiçbir bomba ardında bir krater bırakmadan bu kadar büyük bir finansal hasar veremez. Artık münferit saldırılardan bahsetmiyoruz, artık gölgelerde yürütülen küresel ve devletler arası bir çatışmadan, sessiz bir dünya savaşından bahsediyoruz. Bu dijital soğuk savaşın ana aktörleri işte bunlar. Karşımızda bodrum katında çalışan birkaç hacker yok. Devletler tarafından finanse edilen, eğitilen ve donatılan bildiğiniz siber ordular var. Tehlikenin boyutunu anlamak için şu karşılaştırma çok önemli. Soğuk Savaş dönemindeki nükleer silahlanma yarışı neyse, inanın bana günümüzdeki siber silahlanma yarışı da tam olarak o. Ama çok önemli bir farkla bu silahlar her gün, evet her gün kullanılıyor. Siber silahları bu kadar çekici kılan şey de tam olarak bu aslında. Bir hükümet saldırabilir, büyük bir kaos yaratabilir ve sonra çıkıp biz yapmadık diyebilir. Çünkü arkalarında dumanı tüten bir namlu bırakmazlar, parmak izi bırakmazlar. Peki tüm bu küresel çatışmanın bizimle, yani sıradan insanlarla ne ilgisi var? Cevap çok basit. Yeni savaş alanı artık sivil altyapılar. Yani hedef doğrudan bizim hayatlarımız. İşte bu cümle, siber savaşın insani maliyetini tek başına özetliyor. 2017'deki WannaCry saldırısı, İngiltere'deki hastaneleri kilitlediğinde doktorlar hasta kayıtlarına ulaşamadı, ameliyatlar iptal edildi, tek bir bomba atılmadı ama insanların hayatı doğrudan riske atıldı. Bu olay, ne kadar savunmasız olduğumuzu gösteren tüyler ürpertici bir örnek. 2021'de Florida'daki bir su arıtma tesisine sızan korsanlar, içme suyundaki kimyasal seviyelerini tehlikeli düzeylere çıkarmaya çalıştı. Neyse ki dikkatli bir operatör durumu son anda fark etti. Ama bu bize gösterdi ki bu artık bir eğer meselesi değil, bir ne zaman meselesi. Artık sona doğru gelirken bu saldırıların ardında bıraktığı o kalıcı etkiye ve içinde yaşadığımız bu rahatsız edici yeni gerçeğe odaklanalım. Hani en başta anlattığımız o şehir karartma hikayesi var ya, işte o hikayedeki en korkunç gerçek bu. Hackerlar yenilgiye uğratılmadı. Şehir elektriğine saldırganlar kendi istediği için kavuştu. İşte bu, yıkımdan bile daha beter bir şey. Bu tam bir tahakküm. Saldırgan, şehri istediği zaman tekrar boğabileceğini, gücün kendisinde olduğunu göstermişti. Asıl güç dengeleri artık tamamen değişmişti. Modern siber savaşın asıl hedefi tam olarak budur. Sadece ışıklarınızı söndürmek değil, ışıkların bir daha yanıp yanmayacağından şüphe duymanızı sağlamak. Elektriğe, suya, bankalara, yani medeniyet dediğimiz şeyin temelini oluşturan her şeye olan güveninizi yerle bir etmek. Yani düğmeye bastığınızda ışığın yanacağından gerçekten o kadar emin misiniz? Yoksa gölgelerde bekleyen birileri o düğmeyi sizin için çoktan anlamsız kılmış olabilir mi? Sahi, gerçek güç artık kimin elinde?